Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Kaan Yıldırım'dan muhteşem yepyeni görüntüler getirdim. Kaan Yıldırım'ın e, dizisinden set görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yepyeni görüntüleri, set görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer Kaan Yıldırım'la ilgili yepyeni haberleri, görüntüleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler için yepyeni haberlerle yine e, geleceğim arkadaşlar. Bunun gibi yepyeni haberler ve görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.